Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün adımı unuttum. Seke Senti adım. Öyle mi? <laughs> Evet, Seke Senti'ymiş adım. Oyuncunun adı öyleymiş, bilmiyorum. Endam Hümayun'la beraber bugün kupa kasacağız. Endam Hümayun bugün birazcık mutsuz sanırım. Merhaba diyor bana. Merhaba Endam Hümayun. Bugün video çekiyorum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yapıyorsun? Endam Hümayun, neden bu kadar mutsuzsun? Neyse hadi gel bakalım biraz kupa kasalım. Sen de mutlu ol. Evet arkadaşlar. Bugün Endam Hümayun'la beraber kupa kasacağız. Şimdi kendim çok güzel oynuyorum. Hepinize göreceksiniz. Bakın bakın ne kadar çok kupa kasacağım bugün. Endam Hümayun'u bile yeneceğim. Çifte hesaplaşma yapacağız arkadaşlar bugün. Bakalım Endam Hümayun'la bugün nasıl bir oyun olacak. İzleyelim. Hemen gidiyoruz böyle. Ben Endam Hümayun'u takip ediyorum. <laughs> Edemiyorum Endam Hümayun. <laughs> Nereye? <laughs> Endam Hümayun beni takip etmiyor sanırım. Ya da ben onu edemiyorum, bilmiyorum. Çok kalabalığın içine daldık ve sanırım öleceğim birazdan. Endam Hümayun. Nereye gidiyorsun Endam Hümayun? Endam Hümayun başka bir yere gitti arkadaşlar. Anlayamadım valla. Neyse ben de şöyle birazcık adam öldürmeye çalışayım. Endam Hümayun öldü arkadaşlar ve oyun bitti. 1'e 1 devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bakalım nasıl geçecek. Ama ben karakterimi değiştirmeye karar verdim. Çünkü bu karakter çok güzel oynamıyor. Bir tane robot karakterim var benim. Onunla oynayacağım. Ya da şeyle mi oynasam? Rosa. Rosa karakteriyle mi oynasam? Bu aslında bu Rosa daha güzel ama bilmiyorum. Durun bir saniye. Benim karakterimin adı neymiş? Ben daha demin sallamıştım arkadaşlar. Sandy'ymiş. Evet, Sandy'ymiş, pardon. Nita'yla da oynayabilirim. Nita da çok iyi. Bunun ayısı geliyor falan, herkes öyle. Bence bununla oynayayım. Bu daha güzel. Hazırım. Hemen başlıyoruz. 10'da 10. Aa, ne kadar çabuk oyuncular gelmişler. Arkadaşlarım bu oyun bittikten sonra arkadaşlarıma bakalım. Bakalım öbür arkadaşlarım gelmiş mi? Bir tane Yasin var arkadaşlar. Yasin gelmiyor. Yani bilmiyorum. Normalde oynuyordu da artık bilmiyorum yani, oynamıyor. <clears throat> Hemen şuradan dolaşıyorum. Şuradan geçiyorum. Pıt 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 pıt. Ah, canım az mı? Yok, canım çokmuş, sadece şeyim bitmiş. Neyse şuradan birazcık sandık kasalım. Kupa mı kasalım diyoruz, sandık mı bilmiyorum. 5 takım kalmış arkadaşlar. Tüm takımlar elenmiş. Genelde arkadaşlar ben oyunu kazanabilmek için ne yapıyorum biliyor musunuz? Böyle böyle birazcık buralarda dolaşıyorum. Takımlar düştüğü zaman mesela takım 2'ye düşüyor ya. O zaman gidiyorum hemen. Adamımla beraber, Endam Hümayun'la beraber takıma gidiyoruz. Hemen onları öldürüyoruz. Mesela bakın takım 4'e düşmüş ya. Hemen gideceğim şimdi. Ah, öleceğim sanırım. Ah, evet öldüm. Hemen biraz bekleyeyim. Birazdan şey gelir. Bekliyoruz, bekliyoruz. Saat 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 1, 1, 1. Endam Hümayun TR'yi öldürmüş. Endam Hümayun Kondman XA'yı öldürmüş. Vay be, ne kadar yetenekli bir arkadaşım var. Ve ayımı devreye soktum arkadaşlar. Ayımı takip ediyorum. Şuradan gideyim. Ay, aha ayımı öldürdü. Hemen gidiyoruz. Burayı kayda almayalım lütfen. Bıdı bıdı bıdı. Ve zafer bizim arkadaşlar. İkinci sırayadayız ve artı 7 kupamız var. Ben hiç kimseyi öldürememişim. Ölmüşüm. Olsun. Endam Hümayun da 5 kişi öldürmüş. Olsun, bir şey olmaz arkadaşlar. Şu anda biraz heyecanlı olduğum için olmadı yani. Ama diğer turda şey yaparım ve şeyimi değiştireceğim oyuncumu. Yani. Wow, destansı çıktı hemen. Açıyorum. Bakalım içinden ne çıktı. Tüm savaşçılar için güç puanı çıktı. Vay. Aslında bu da çok güzel değil. Ben bunu çok sevmiyorum. Yani bunlardan neden şey çıkmıyor? Adam bilmiyorum yani. Şimdi şey alacağım. Yok, daha demin ayı almışım. Pardon. Sarmaşık kızı alacağım. İsmi neydi? Rosa'ydı. Rosa'yı alıyorum. Ve arkadaşlıklara bakıyorum. Bakıyorum Yasin. Burada mı? Yasin'in ismi neydi? Kullanıcı ismi bilmiyorum. Kullanıcı ismi neydi? Heh, bombacıydı evet. Hemen. Bombacı şu anda oyun mu oynuyor? Hayır, oynamıyor. Neden şimdi onu çağırmıyoruz? Çünkü daha oyuna girmemiş. Şimdi hemen hazırlanayım. Durun bir tane de şey atayım. Mutluluk emojisi atayım. Bir de kazanıyoruz atayım. O da bana güzel bir şeyler atsın ya. Anca şey al diyor.
Heh, bak işte ya, ne kadar güzel bir şey attı. Hazırım diyorum. Ve oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. 10'da 10 hemen oyuncular bulunmuş. Çok hızlı bir şekilde oyunumuza başlıyoruz. Çift hesaplaşma yapıyoruz yine. Bu sefer de bakalım nasıl geçecek. Kazanana kadar oynuyoruz. Partımız part 1. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlar yapabilirsiniz yorumlar kısmından. Şimdi hemen gidiyorum. Pıtı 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 pıtı. Aa, yakın savaş çalmışım biraz sanki. Neyse, bu da güzel. Bunu da seviyorum ben. Hemen gidiyoruz. Adam adam adam. Ben çoğunlukla ikinci savaşçıyla oynamayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Aslında bir tane Wednesday diye bir kız var. İsmi o mu karakterin bilmiyorum ama onunki gibi yani. Öyle kupa kasınca daha güzel oluyor. O çünkü böyle parfüm gibi bir şey sıkıyor. Yani o yüzden öyle yani. Onun kupa kasması daha güzel oluyor. Ben bir kişi öldürdüm şimdi. Birazdan oyuna geleceğim. Daha demin birisi beni öldürdü. Hemen geldim. Hı. Şöyle güçlendirmemi açıp adamın üstüne doğru koşuyorum. Vur vur vur. Aa, adam da beni vurdu. Hemen birazcık bekliyorum. Süremin geçmesini bekliyorum. Kalan takım sayısı 2'ye düştü arkadaşlar. Eğer benim takımımdan arkadaşım Endam Hümayun bu ikisi kişiyi de öldürürse oyunu kazanmış olacağız. Ben Endam Hümayun'a birazcık yardım etmeye çalışıyorum. Adamlar benden kaçıyorlar yani maalesef. Ve yine öldüm arkadaşlar. Ve oyunu biz mi kazandık? Evet. Birinci olduk arkadaşlar. Artı 9 kupaya ve Endam Hümayun sayesinde. Çünkü ben hiçbir şey kazanmadım. Neyse, bir şey olmaz. Hemen oyunumuza devam ediyoruz. Çıkış yaptım. Vay, ne kadar çok kupam olmuş. Adam değiştireceğim. Arkadaşlar benim zaten söylediğim bir tane adam vardı. Onu bakacağım, bir bulabilir miyim? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Heh, buldum. İsmi neymiş? Şeytan Emze'ymiş. Emze'ymiş. Şeytan Emze. Emze'ymiş. <laughs> İsmini ne bileyim ya. Bilemedim. Neyse. Aa, bu fare arkadaşlar, bu fare çok tatlı ya. Ben bunu yerim. Neyse. Aa, bu da akrep mi yengeç mi lan bu? Çekik ıstakoz mu? Bilmiyorum. Rick Sever Klangci diyor. <laughs> Neyse, şuna geçelim ve bununla oynayalım. Şimdi oyuncu arıyorlar ve 4 kişi girmiş oyuna. Bazen arkadaşlar robot çıkabiliyor oyuncular. Ben o yüzden çok şaşırıyorum yani. Çünkü robotçular <laughs> çünkü yani kötü oynuyorlar.
Neyse arkadaşlar. Çift hesaplaşmaya devam. Aslında bu çift hesaplaşmadan çıkacağım. Endam Hümayun'a yazayım ben bir arkadaşlar. Çok sıkıldım yani. Farklı bir oyun vardı böyle. Şey oyunu vardı. Bilmiyorum neyse. Ondan vardı işte. Ondan şey yapacağım. Bakın arkadaşlar bu da hemen iki tane atıyorum. Hemencik şey çıkıyor. Bakın bakın bakın. Durun bir tane daha atayım. Hemen bakın. Hemen. Hemen kutular açılıyor. <laughs> Ya, tüh, öldüm arkadaşlar. Yani. Aha. Kalmamış. Neyse. Ben bu Endam Hümayun'a yazayım hemen arkadaşlar şuradan. Başka oyun seç. Attım arkadaşlar. Bakalım ne diyor. Olmaz diyor. Mam ne ya bu? Olur diyor, olur diyor. Ay bu da ne dediğini şaşırdı arkadaşlar yani. Bir evet diyor, bir hayır diyor yani. Olmaz mı diyor. Olur diyormuş. Hangi oyun yazayım? Hangisi? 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 Tamam attım arkadaşlar. Hangisi dedim bana şey atıyor arkadaşlar ya. Hazır diyor. Hadi oyun değiştirsene. Ah, değiştirmiyor arkadaşlar. O zaman ben değiştiririm yani. Takım kur diyor. Benim takımım var zaten. Hazıra basıyorum arkadaşlar. Öbür oyunu açmış. Bakalım ne oynayacağız. Belki aynı oyunu açmıştır. Bilmiyorum. Dedim ama böyle elleriyle bir şeyler yaptı. Savaş topu 2'ye 2. Vay. Savaş topunu oynuyoruz arkadaşlar. Süper. Ben bu oyuna bayılıyorum. Hemen gidiyoruz. Bu gerçekten çok güzel bir oyun. Savaş topu. Ama işte beni korumuyor Endam Hümayun. Aslında beni korusa ben gideceğim topu atacağım. Ama aslında ben top atmayacağım ya. Vazgeçtim. Şöyle şunları vurayım. Bu sayede ölecekler. Sonra gideceğim hemen top atacağım. Aslında benim burada çok güçlü bir adamım vardı. Aha aha ananı. Ya arkadaşlar ya. Durun hemen. Ayşe Endam Hümayun. Beni takip et. Şuradan. Ben şeye bastığım zaman bu çıkmıyor arkadaşlar. Şu anca bir şey atıyor zaten, sinirimi bozdu. Bunu bir şurada geberteyim. Endam Hümayun'daymış top. Neden oynamıyor? Ha arkadaşlar geldim oyuna. Top Endam Hümayun'da. Hemen yanına gidiyoruz. Endam Hümayun ne yapıyorsun orada? Topu alsana. Ay bu Endam Hümayun beni çatlatıyor arkadaşlar ya.
Neyse şuradan şöyle gideyim. Endam Hümayun. Top şurada, neden topu kimse almıyor anlamadım vallahi yani. Şuradan gol atacaksınız. Endam Hümayun gol atar mısın artık? Ben gol atacaktım arkadaşlar ama adamlar ilerlemeye başladı. Adam ilerleyince biliyorsunuz çok atamıyorum, adapte olamıyorum. Endam Hümayun ne yapıyorsun orada? <laughs> Endam Hümayun gitmiş, kaktüs olmuş. Endam Hümayun ananı İşte topu aldı, kendi kalesine mi atıyor? Endam Hümayun gelmiş mi oyuna? Son 36, 35. Aha Endam Hümayun gelmiş. Endam Hümayun böyle kaktüs gibi bekliyordu arkadaşlar. Ben dedim ne oluyor bu Endam Hümayun'a? Aha. Bana oradan mermi atıyor, saklanıyor ya. Oğlum senin işin bitti lan, gel dur. Durun hemen şuradan gidiyorum. Bunun işi bitti la. Bunun işi bitti. Oğlum senin işin bitti lan. Ha, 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 ha. İşte öyle öldüremedim. Şimdi arkadaşlar hemen durun başlıyorum. Bu bizim mi? Heh, Endam Hümayun bu. Sen yine mi kaktüs oldun? Endam Hümayun? Aa gitmiş. Aa, devam diyoruz. Ve kaybettik. Arkadaşlar savaşçım çıldırdı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinize görüşmek üzere.